Bahar bölüyorum, kusura bakma.
Rica ederim. Ne vardı?
Tam bir saattir Mehmet'i bekliyorum. Arıyorum, cevap da vermiyor.
Ah, kendilerine izin verdiler bugün. Karı koca baş başa bir gün geçireceklermiş.
Öyle mi?
Hı hı.
E bari haber verseydi.
Ah, aklı başında değil ki Mehmet'in. Unutmuştur bile senin beklediğini.
Tamam canım, ben çıkayım o zaman.
Hı, bence de bekleme, bugün gelmezler.
Hadi Gülsün. Hadi aç artık şunu.
Gülsün'ü mü arıyorsun?
Evet baba. Duyurmuyor galiba.
Ben de sabahtan beri hem evden hem cepten arıyorum. Açmıyor. Bir sorun yok değil mi damat?
Yok baba. Telefonunu hep evde unutuyor.
Onur? Süzgeci bulamadım.
E dolaptaydı. Ben bulayım.
Ya kendimiz yetmezmiş gibi bir de bütün evi buraya doldurduk. Sana da çok yük oluyoruz artık.
Saçmalama canım. Alt tarafı Mehmet'le Gümüş. Ben hayatımdan gayet memnunum. Hadi gel hadi. Bulalım. Tuzu ver bakalım oradan.
Al.
Aferin sana, ne güzel verdin. Büyüyünce aşçı mı olacaksın yoksa ha?
Onur baksana, Mehmetler geldi galiba. Acıktın mı?
Biraz.
Neredesin lan? Para nerede?
Para hazır ama faizi toparlayamadım daha. Hala eksik var.
Son şansı verdim ama sen bunu değerlendiremedin.
Ah!
Ver lan parayı. Kurtulacağım mı sandın? Sen tut evi, daya döşe, bizi de keriz yerine koy.
Defne. Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Tamam, tamam.
Defne! Defne gel buraya.
Bunlar çıkmış olamazlar değil mi?
Yok canım. Bir saat oldu konuşalı.
Gıkınızı çıkarmayın. Siz kımıldamayın.
Tamam kızım.
Sen bak bakalım kapıya. Müsait değiliz de gönder hemen. Hadi. Hızlı yürü at arabası. Sakın bana oyun oynama.
Onur! Oğlum açsanıza kapıyı.
Müsait değiliz abi. Siz şimdi gidin, sonra gelirsiniz. Ben sizi sonra ararım.
Ya saçmalama Onur be. Bak aç yoksa kırarım ha. Onur!
Açamam abi.
Ya iyi o zaman biz de sabaha kadar bekleriz.
İçeri al. Ama bir dolap çevirirsen çocuk ölür. Hepiniz ölürsünüz.
Bana bak, bana sürpriz yapacağım de yoksa bu sefer ayağımın altına kesin alacağım seni. Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Hayatım bütün gün aradım seni. Baban da merak etti. Bak, en sevdiğin çiçeklerden aldım. Bir tanem yapma böyle, üzüyorsun beni. Tamam. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Madem istemiyorsun, ben de gidip bir otelde kalırım. İyi. Gidiyorum o zaman. Dünyadaki en değerli varlığıma bunu nasıl yaptım hala aklım almıyor. Bunun milyonda birine mal olacağını bilseydim... Ben aşağılık herifin biriyim. Sen haklısın.